Oğlum kendimi öldürüyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün Super Craft Brothers oynuyoruz. Yanımda Serkan var.
Merhaba arkadaşlar.
Lan sen misin Wither?
Oh my god bebeğim.
Sen misin o? Aynen. <gasps> Oo!
Oh my god.
Biz beraber takımız, takımız, takımız. Takımız.
Ödeşeceğiz ki.
Arkanda adam var. Hayatını kurtarmaya çalışıyor.
Hayat.
Oğlum bak, piçlik yapma.
Bu adam öldü. Ay neredesin lan? Fakir mi oldun? Ne oldu?
Lan hala vuruyor ya.
Oo.
Vur vur bana vur.
Mal adam var. Adama sıkıyor. Ama şerefsiz kaçtı. Ha.
Kaç canın var?
Oğlum ya.
Ne oldu? Aa, ölmüşsün. Hadi be.
Bu.
Oğlum bak vurma bana. Oğlum vurma. Kanaldan atarım bak seni.
Allahu Ekber. Nerede bunlar?
Ona bakıyorum. Oğlum vurma diyorum, vurma vurma.
Ama ödeşeceğiz. Lan.
Yardım ettim.
Bak.
Oğlum ya yapma şunu. Bak adam gelmiş ya.
Öldün mü? Ah! Allah ya. Aşağı atladım ya.
Bravo.
<laughs> Delikten geçiyor. Ama şerefsiz. Şu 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 şu. Geber lan orospu.
Küfür etme.
Tövbe tövbe.
Benim kanalımda yasak.
Yemin et.
Oğlum öleceksin ya. Ya şerefsiz. KSC.
Oo, ben 3 canım var. Sizin 1.
Hop. Çıktım ben.
Niye? Öldün değil mi?
Yo, yaşıyorum da çaktırma. Abi yap yap yap.
Lan pigmenler bana dalıyor. Kim yendi? Evet ben yendim. Uhu.